Ulan bıçak göre.
Parça da getirseydin ya sen.
Bıçak görermiş. Öbür bıçak da öte yanda kaldı.
Parça da getirecektik. Parça da cayır cayır kesecektik biz bunlara.
Bir bıçak, bıçak.
Deseydik ben nereden alır gelirdik. Parça kalırdı.
Bıçak. Öyle öyle.
Abi neyse kes gitsin ya. Hepsini ayımına maşulu mu?
Gel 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 kesiyor kesiyor, hiç uğraşma. Şimdi ince kadar.
Bak demir destesi.
Gerek var mı oraya kesmeye?
Hı?
Gerek var mı?
Aç verelim madem, böyle komple aç verelim bunu. Madem oraya yırtık bunu gerek bir şey kalmadı. Ha. Tertemiz işte. Güzelim motora baksana.
Tamamdır. İşlem tamam.
Parçalarımızı bir kenara koyalım da.
Şu kaput. Şu demirden bunu yapacağız.
Bunu kenara koyalım, kaybetmeyelim.
Teker.
Herhalde bunlar bu parçaların herhalde mıdır bunlar?
Olabilir.
Şu işte parçaların var ya, bunlar içinden çıktı ya.
Teker.
Hangisi bu içinden çıktı doğru bilmiyoruz da.
Şu, şu vaziyette girersin ancak ağacın dibine. Başka türlü takamazsın.
Ha böyle ağacın dibine girebilirsin. Ötekini taktın girmez. Şu pullu.
Oo, güzelmiş bayağı, etli.
Şimdi bunu böyle taktın mı bu otuz santim oluyor. O zaman girilmez. Bunu çıkarıp bunu taktın mı girebilirsin.
Bu şekilde girersin girersin.
Yani.
Böyle girer, ağaçların dibini güzel yapar.
Takın malzemelerinizi. <coughs> Çalıştırın motorunuzu. Kameranızı. Şey çıkarın bir. Direksiyonu döndürün bir kaldırın.
Şuna anahtar iki tane. İkisi de aynı herhalde. Şurada bıçak.
Niye çekmiyor bu?
O mu? O çıkacak şey olacak ya.
Bak yukarı pimi var, pimini çıkaracak. Evet.
Hangisi? O ay gaz şişesi o ya.
Basacağız. Şimdi pim döndürüyor bunu. Basmayın. Yukarı çıkacak.
O, o pimi asılacak ona. Ondan sonra çevireceksin herhalde ona.
Tabii. He.
Şu değil mi o?
He, bas bakayım.
Gelmiyor. Doğru tabii değil mi? Doğru.
Hepsi zaten.
Yok kalsın. Olmadı. Senin arabada o zaman.
Sen malzeme al dedik. Sekiz saat dükkanın içinde kara kara ettin.
Kalk.
Kaldır oradan döndürme.
O dönmez ya.
Şu bir şey var ya korku.
Şu çıkması lazım önce ya.
Ne?
O çıkması lazım.
Çıkacak ya.
Ha.
Ha. Çevir diyorum. Dur. Ha.
Sen şimdi kabloları tut.
Şimdi oldu. Tamam.
Tamam oturdu. Hancı vatası.
Bak şu şura şey ha şu deliklerin oturdu mu onu? Oturdu.
O oraya oturdu. O cuvatası ne çıktım?
Onu, onu kaldır. Çıkık değil, çıkık değil.
Şu mu cuvatası onun?
Herhalde o.
Çıktı mı?
Buraya yuvaya oturdum, tamam. Bu da tamam. Şu cuvataları. Geç bakalım kamerayı. Anlat bakalım.
Yok. Ben niye anlatacağım biliyor musun? Anlatacak bir şey yok. Şimdi. Heh.
Tak teker.
Yapacağız da. Çapayı da açacağız ilk önce. İlk önce şu şeyleri falan kaldıralım. Ee, şu alttaki teker var ya. Alttaki teker de aşağı inmesi lazım müdür. Bir diş aşağı inecek şuraya ortaya.
O mu?
Aynen şu tekeri var ya. Bir dakika.
Hangi?
Tabi o düz durması için.
Tabii. Şunu çıkarabilirsem.
Kaldır.
Böyle mi? Çok aşağıda oldu.
Kaldır.
Giderken yukarı takıyorsun.
Hani bu ayakları ayak altında. Takmayacaksınız. Bunu takmaya gerek yok değil mi böyle?
Hayır, hayır. Onun önünde takmaya gerek yok.
Onun değil o ya.
Nerenin?
Tekerleme. Tekerleme.
Çıkmalı bunun çalıştırması.
Çekmeli. Asılmalı.
Fazla olsun oluyor.
Fiyat fark ediyor.
Anahtar.
Tornavida varmış onun içinde.
Hmm. Anahtarı varmış.
Evet, tornavida yapmış adam. Bu ne?
Gör, görmüyor musun?
Anahtar.
Dönmüyor mu teker?
Viteste de o dönmez. Evet, şimdi kurulumunu yapalım ya, tamam. Bu ne be? Nerede kullanacak bu?
Bu böyle olmaz bu. Bu bir kat inecek.
Tamam, bu ayarlanır. Dur. Düzü çıkmıyor, bakacağız ona. Bunu takılacak.
Bir şeyler yapıyorduk.
Dur.
Ne yapalım?
Tabii. Yağlarını katalım.
Katı bakalım yağlarını mallarını ne gireceksin. Şu kırılacak eşyaları ayak altına alın. Kapakları mapakları alın ha. Bu ayakları da alın. Kenarı koy böyle. Ayak altından.
Şimdi şurası şanzıman yağı. Dur.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Diğer videolarımızda söylediğimiz gibi çapa motorumuzu, tarlamızı getirdik artık. Parçalarını taktık. Şimdi kurulumuna ve e, yağının, e, şanzıman yağının nereden girdiğini, kullanımını anlatacağım arkadaşlar. Bıçaklarımız bu. Bunlar on beş santimdir. otuz bir yana, otuz bir yanıdır. Şu ön teker e, çalışmayacağınız zaman bunu çalışacağınız zaman şunu kaldırıp şöyle yapıyoruz. Ondan sonra çalıştırdıktan sonra kullanabiliriz. Bu motorumuzun düz durması için şöyle yapıyoruz. Buradan şanzıman yağını katıyoruz. Motorumuz geldiğinde vardı ama biz biraz daha takviye yaptık. Şurası egzozu. Bu hava filtresi, onun yağını da belirtilen çizgiye kadar koyduk. Şurası benzin deposu. Burası da motor yağını koyduk buradan. Ondan sonra başka katılacak üç çeşit yağı vardı. Onları koyduk. Göstermek için kaputunu takmadık. Onu birazdan takacağız. Şurası şanzımanın olduğu yer arkadaşlar. Motorumuz üç vites, iki ileri bir geri.
Buraya gelince şu e, acil stop, stop düğmesi arkadaşlar. Bu basılıyken hareket eder motorumuz. Bunu bıraktık mı stop eder. Bunu e, basılı olarak bağlayan arkadaşlar oluyor. Bunu böyle bağlamayalım. Olabilir, tarla düz değildir, ayağımız takılır, düşebiliriz. Veyahut da geri gelirken bu e, ayağınızı yaralayabilir. Bundan yaralananlar da var. Haberlerde veya çevremizde duyuyoruz. Şu e, geri geri vites çiklesi. Bunu bastık mı, vitesi taktık mı geri gelir. Şu e, gol ayarı. İstediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Sağı sola şöyle. Bu tarafa, bir de bu tarafa istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu şöyle. Bir kademe daha indi.
Gidon, bidon ayarı.
Bidon ayarı mıydı bu?
Aynen bidon ayarı.
Şöyle aşağı indirdim. İstediğin şekilde ayarlama yapılır. Şöyle. Bu ayar da bu şekilde. Şu aç kapa düğmesi. Onu yaptık mı ondan sonra çalıştırabiliriz. Şöyle kapalı. Şu vites kolumuz şu anda boşta. Şu ikinci vites. Şöyle geri asıldık mı birinci vites. Ee, başka şu çapa pulluk gaz şeysi. Bunu e, toprağa siplediğimiz zaman çapa yapar. Bunu böyle kaldırırsak hızlı ikinci ayarda hızlı gider, çapalamadan gider. Bu biraz frenleme oluyor artık. Burada anlatacaklarım bunlar.
Bıçaklarımızın yüksekliği,
Bıçaklarımızın yüksekliği on beşer santim bıçaklığımız otuz sant, on beş yirmi santim kadar sürüm yapıyor.
yüksekliği arası.
Geniş aralığı bıçaklar on beşer santim, on beş on beş otuz, otuz bir tarafında oluyor, otuz bir tarafında. İşiniz bittikten sonra bunları çıkarıp tekerlerini takabilirsiniz. Bizim tekerlerimiz orada, onu şu anda takmadık. Sürüm yapacağımız için.
O zaman da çalıştıralım, bir sürümünü yapalım.
Şimdi bir bismillah diyelim arkadaşlar, çalıştıralım. Önce göstereyim. Önce e, düğmemizi açıyoruz. Viteste mi boşta mı bakıyoruz arkadaşlar. Viteste çalıştırmayın. Bir yerinizi yaralarsınız. Şu anda boşta. Emin olduktan sonra şu e, benzin ayarı arkadaşlar. Böyle benzin kapalı çalışmaz. Böyle yaptığımızda benzin ayarı açık. Bu cikle çalıştırırken bunu geri alıyoruz. Çalıştırdıktan sonra bunu ileri iterek ondan sonra e, çalıştırma yapıyoruz. Böyle olursa motor gaz yemediği için hızlı çapalama yapmıyor. Boğulur gibi olur. Ondan sonra ısıtma ciklesi, gaz ciklesi bu.
Yani ısıtma ciklesi o. Çalıştırmak için.
Zaten burada e, göstergeleri var. Şimdi anlatacaklarım bu. Benzin deposu, benzinimize kattık. Şimdi Bismillah deyip çalıştıralım. Bismillah. İleri itiyoruz.
Tamamdır. Şimdi ikinci vites stop etti, bir daha çalıştıralım. Dostum be. Canavar, canavar. Aslanım benim be. Nasıl Şenol?
Güzel güzel.
İş görüyor mu?
Canavar gibi.
Çapa çok yukarıda.
Evet.
Şu. Koyup görüyor ya. Açılıyordu ya bu.
Elimi sıktım la ben ona.
He?
Elimi sıktım. <laughs> O kadar şey değildir ya.
Hemen sıkıyor la kendi şey değil.
Çok indirme, bir diş indir.
Bir diş endirdim. O zaman çok eğiliyorsun, adamı yoruyor. Böyle iyi oluyor herhalde.
Hadi bakalım Kadir amca.
Dur.
Coştur bakalım motoru.
Dur. Buradan buradan öyle ağacın üstü gider varız şimdi. Sen birinden sürersin değil mi? Ha.
Şu sürüme bir kere geçseydin ya.
Öyle gitmiş oğlum, açık bak varsın.
Aç ol tut kendine tutar Kadir amca.
Değil mi? Benim işim olmaz. Büyük yapma. Aşağı kaldır. Bas oğlum geçtiğin gibi bas. Ondan sonra kaldırdın gidiyor. Yukarı çıkarıyor. On numara on. Herkese tavsiye ederim. Bekle anam bekle.
Kadir amca biraz durdur.
Ah ah kaldı. Nereye gidiyorsun sen? Gidiyor.
Bisiklet, bisiklet sürer gibi sürüyor Kadir amca.
Ya bir sefer ne oğlum bu?
<laughs>
Olmam ya. Yine gidiyor anlamadım ben boş gidiyor öyle.
Boş boşuna gidiyor. <laughs> Kadir amcam beceremedi bu işe. <laughs>
Tamam dur lan, şeyler temizleyelim otlar var. Düzgün koy düzgüye. Koy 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 koy. Ha. Tamam koy ver ya, onu koy ver. Tamam onu koy verin dura. Biraz soğusun.
Bir şey.
Şunları bir çepilelim, ben bir daha bir gidiyorum, bak nasıl gidiyor. İki, ikinci vites güzel gidiyor ya. İşte bunu temizleyip duracağım bu otlar. Nasıl, iyi mi arkadaşlar? İyi mi? İş görecek mi?
Ha.
Çektim kapağı.
Görüyor musun? Onu ilk çalıştırırken soğukken yapacak.
Dur ben takarım dur. Al.
Ha. Bastır. Ha işte bu ya. Bu bu.
Ölme.
İşte bu. Yaşa amca.
Sen de sen de sen de. Böyle edersek doldur o.
Nasıl oluyor mu? Oluyor mu?
Çok güzel. Canavar canavar.
Öğrendim ben bu işi ya.
Evet arkadaşlar, böyle bir bahçesi olanı Taral çapa motoru tavsiye ederim. M yirmi üç, M iki yüz on benzinli, iki ileri bir geri. Motor canavar gördüğünüz gibi. Benim bunu ta, e, tercih etmemin sebebi Denizli'de e, servisinin olması yaygın. İlçelerde dahi servisi var. E, sağlam bir motor. Araştırdım, baktım, her tarafta kullanılıyor. E, herkes Honda tercih ediyor ama bizim tercihimiz de Taral oldu. Şu anda Allah'a şükür ilk kullanımını yaptık. Şu anda sürüm işlemimizi yapıyoruz.
Toprağımız tam savundu arkadaşlar. Otlar çok büyüdüğü için iki kere gidip geliyoruz artık. Yapacak bir şey yok.
Neden var ya?
Ha?
Tekme var. Tekme mi?
Evet arkadaşlar, ee, bu videomuz da bu kadar. Destekleriniz için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah sizler için yararlı olmuştur. Size iyi seyirler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.